İşkencenin kanıtı, şantaj. Organize Şube eski müdürü Adil Serdar Saçan, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına yaptığı şantajdan dolayı mahkumiyet aldı. Adil Serdar Saçan'ın basına da yansıyan telefon konuşmalarında M V isimli bir kişi üzerinden arkadaşlarımıza şantaj yaptığı ortaya çıkmıştır. Abi, şimdi onlara, Adnancılara şöyle bir haber uçur. Adnan'la ilgili elimde bir sürü belge var. Şu anda bir takım çocuk tecavüzü ile ilgili elimde belgeler var. Tamam mı? Terbiyesizlik yapıyorlar, eğer bu şekilde devam ederlerse basına verecek ve soruşturma açtıracak şikayetçi olup diye, bunların gözünü korkutmamız lazım, ama öyle bir söylemeliyiz ki hani, senin haberin varmış da uyarıyormuşsun gibi onları, aman dikkat edin falan gibi. De ki onu ben tanıyorum de, bana bir şeyler anlattı de, tamam mı? Ben burada şimdi terbiyem el vermiyor de, ondan sonra şey yapacak de, onları basına verecek ve aynı zamanda dava savcılıklara suç duyurusunda bulunacak de. Yani onların kulağına kar suyu kaçırttır. Adnan'la ilgili elinde bir sürü belge vardı.